Babam uçurtma uçururken bak ben ne aldım? Okuldan gizlice aldım.
Elifciğim baloncuk makinesi değil mi o? Bak sakın Poyraz görmesin biliyorsun.
Evet. Ya anne bana ne ya? Her şeyde onu.
Sadece bir tane mi aldın?
Evet.
Niye Poyraz almıyorsun?
Aa, ben okulda aldım.
Ya Elif bak Poyraz onu görmesin sakın. Duydun mu beni? Bak sakın Poyraz'a gösterme, peşimizden gelme. Biz uçurtma uçuruyoruz. Haydi bakalım. Pisicik de varmış burada. Neredeymiş bizim uçurtmamız? Havada karardı. O kadar güzel bir ortam var ki burada. Ve işte uçurtmamız.
Anne benim baloncuklarım mı yoksa o uçurtma mı?
Çok... Ya Elif göstermesene. Poyraz geliyor. Poyraz bir şey yok anneciğim, tamam mı? Elifciğim gösterme, tamam mı?
Dedi.
Gösterme şu çocuğa ya. Ay annem benim ya. Ay çok şükür istemedi ya. Vallahi ödüm koptu. Ağlayacak diye. Çok güzel. Elif çok güzel uçuyor. Hadi biraz daha üfle o zaman. Üfle bakalım birazcık.
Anne. Anne anne anne.
Eyvah, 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 eyvah. Elif, Elif verir misin? Elif verir misin?
Anne vermek zorunda değilim.
Hii. Ya Elif, Poyraz sen şekerini al. Sen şekerini al aşkım, sen şekerini al. Aa, ya yere niye attın ki aşkım ya? Hep pislendi bu. Dur şöyle koyalım bunu, sonra alacağız, tamam mı? Hadi gel.
Ana baloncuklara bak. Yap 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 yap.
Ya Elif niye? Bak dedim ki gösterme dedim, gösterme.
Bak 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 bak.
Aa! Ya Elif niye kaçıyorsun? Poyraz peşinden koşuyor ya.
Elif.
Poyraz git yakala.
Elif getirir misin aşkım?
Tamam git yakala, koş ablayı yakalayalım gel.
Getir getir getir. Aşkım sen uçurtma uçur, ben kardeşim onunla oynar.
Elif, Elif verir misin?
Al aşkım.
Of ya.
Hadi Poyraz sen de bir tane üfle, bak ablası verdi ne güzel ya.
Dökme bunu bak sen su var dökme.
Üfle bakalım aşkım şimdi bir tane. Poyraz da çok sevdi ablası ya. Elif'in hemen yüzü düştü.
Bak böyle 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 böyle.
Hemen yüzü düşüyor hemen.
Böyle bak böyle bak.
Ben uçurtma uçuyorum.
Bak.
Aa çok güzel.
Heh. Al Elif sen uçurtma uçur.
Elif sen de uçurtma uçur bakalım. Haydi aşkım.
Ya Poyraz versen bilmiyorsun ya, ver ya.
Ah babası. Aa.
Böyle oğlum ben sana göstermek istiyorum.
Bak babası gösteriyor.
Bak böyle yap böyle.
Aa çok güzel.
Böyle yap tamam mı? Bak bak.
Ya.
Al.
<laughs> Çok güzel Elif.
Al.
Baloncuklara bak.
Gördün mü?
Baba şunu bir tutsana sen.
Elif niye uçurtmadın ki uçurtmayı? Allah Allah kızım karışma.
Ben uçurtmamı topluyorum ya.
Kardeşine karışmıyorsun. Elif duydu mu beni? Karışmıyorsun. Poyraz çok güzel. Aa, ya çok güzel uçuyor.
Dede, dede.
Elif hayır. Elif yapma. Koş koş peşinden gidelim gel. Gel peşinden gidelim gel. Ya babası bu kız hep böyle yapıyor ya. Poyraz, Elif gelir misin?
Ben istemiyorum.
Elif. Elif.
Ağlama annem, tamam ağlama Elif.
Elif. Elif. Baba şş, bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Git sana kutuya ben bir şey almışım. Git kutuya bak.
Nerede?
Koş koş. Arkasına bak. Koş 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 koş. En altta en altta.
Elif koş koş koş, sakın Poyraz gelmesin.
Sürpriz.
Ne diyorsun? Gel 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 gel. Ne var orada çok merak ettim. Ne kutusu ya? Elif baloncuk makinesini aldı ama inşallah peşimizden gelmez. Nerede? Geliyor mu bakayım ben bir. Yok gelmiyor. Ne oldu? Ne oldu? <gasps> Bu ne?
Anne.
Şaka mı bu?
Elif labubu çikolatası. Gel gel burada açalım. Gel gel gizlice götürelim bunu.
Anne.
Gel bunu. Geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor galiba. O gelmeden açmamız lazım.
Gelmiyor.
Elif bunlar nereden çıktı? Baban sana sürpriz yapmış. Çok ağır. Asla taşıyamazsın. Şurada açalım mı? Şu arabanın arkasına geçelim.
Şu arabanın arkasına geçelim, Poyraz görmesin.
Gel gel gel. Çek yavaşça. Çek yavaşça geliyor. Geliyor mu? Yok yok gelmiyor. Baban onu oyalıyor. Elif bu ne? Çok güzel şeyler var. Tamam burası iyi işte. Otur şimdi. Otur şimdi gel buraya. Ne o? Bir dakika o ne? Labubulu bir şey galiba yine. Dur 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 bir dakika. Hem de bir koli var ama ne o? Slime. Bir dakika göster aşkım bir göster. Labubulu slime. Geliyor vallahi geliyor. Sakla. Ay Elif. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Anne anne anne.
Ne oldu? Yap aşkım bir tane. Aferin benim oğluma. Muhteşem. <laughs> Aşkım kurban olurum ya.
Poyraz git babaya bak. Git babaya göster.
Hadi git babanın yanına. Görmedi daha görmedi. Gönder onu. Hadi koş orada da yap bakalım.
Tamam gel.
Hadi Poyraz. Oh be görmedi galiba. Hadi gel biz kutuyu açalım. Elif gel. Elif kardeşini gönderiyor şu an ben de. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Poyraz Elif'in babası Elif'e almış bunu. Bunlar galiba külahlı çikolata, kromili. Bunun içinde kaç tane var Elif böyle?
Ben şu slime'ı açmak istiyorum.
Baksana bir sürü var. <gasps> Ya bir tanesini de yolda yemiş baksana. Elif'le bu çikolatası en sevdiğim. Şunun açılışını yapalım mı senle? Elif. Aa geldi vallahi gördü.
Poyraz gel lan. Anne hediye edeyim bir tane.
Tuğba.
Hediye mi ediyorsun ona aşkım? Burada değil evde
Bana bakın, bana bakın.
Anne.
açarız.
Ya bir durun, bir durun.
Ya ne oldu?
Kutunun sahibi şu anda kutuyu arıyor.
Hadi be.
Vallahi orada bir.
Hani senin de?
Benim de orada buldum getirdim.
Ne?
Hemen çabuk çabuk çabuk.
Sen dedin ya ben aldım hediye diye.
Ya ne hediyesi orada gördüm ya.
Baba biz hayatta kalma mücadelesi çektiğimizde sen neden onu almadın
Ne diyorsun ya?
Orada.
Sen demedin mi ben bunu hediye aldım?
getirmedin bize?
Hayır orada gördüm ya.
Ya yok ya bizi kandırıyor açmayalım diye değil mi?
İçine gördüm.
Elif'ciğim hadi labubu çikolatası açalım gel.
He?
Elif.
Anne dur ben slime açmak
Anneciğim sen açar mısın benim için?
Tamam bekle açacağım. Biraz bunu toplayayım.
Ya.
Bunu toplayayım.
Haydi bakalım. Ben Elif mavi istiyorum bu defa. Mavi çıkmasını.
Mavi mi?
Bunu toplayayım. Bak çünkü bak geliyor geliyor.
Sen hangisini istiyorsun?
Şunu toplayayım ha şimdi.
Hangi renk?
Ben bir renk çıkmayacağını sanmıyorum çünkü ben
Bak topluyorum.
Ciddi misin?
açtığımda.
Hepsi aynı renk mi yoksa? Hadi mavi çıksın lütfen ya. Mavi çıkmasını çok istiyorum.
Anne. Anne o aç.
Bunu bu slime aşkım bunu evde açacağız. Hem de mor böyle labubulu. Elif aç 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 aç. Poyraz ellerim var ya hep yapış yapış şeker olmuş senin. Aç aç diye tutturdu.
Bir renk yok anne.
Aşkım baksana. Ciddi misin? Ay Elif bu çok güzel. Kulaklarını ısırmak istiyorum. Şimdi ısırıyorum bekle.
Ya bu ne? Bu bitmiyor ya. Ben bunu salıyorum ya.
Mükemmel.
Ben bunu salıyorum ya.
Dubai çikolatası çıktı bu sefer de.
Evet Dubai çikolatası var içinde.
Tuğba.
Al anne.
Ne oldu?
Ver açayım.
Ben bunu salıyorum ya. Kolum ağrıdı ya.
Allah Allah. Hayır sakın bırakma. Elif bırakıyor. Ne yaptınız? Slime açmış. Elif niye açtın?
<laughs>
Güzel değil mi? Ne oldu?
Hadi ya kaçma.
Bu ne lan? Anne.
Elif yere düşerse bu mahvolur.
Anne içinden bir şey çıktı.
Nasıl bir şey çıktı? Ne gibi bir şey? Babası sen şunu tutsana. Bunu da sen ama bak yeme tamam mı? Yiyeceğim.
Yemiyorum ben.
Baba yeme.
Ya yeme ya. <laughs> Yoksa başka yok mu?
Hı?
Yok bitti, iki tane aldık.
Ciddi misin? Hadi canım.
Yani iki tane daha aldık, ne alaka?
Elif var mı? Doğru söyle. Ben çok beğenmiştim onu. Bakayım slime'a.
Anne.
Ben deleyebilir miyim?
Poyraz.
Çok güzel.
Ya anne ver.
Tamam, ne bağırıyorsunuz ya, Allah Allah.
Sana bak.
Ellemek de mi yasak ya? Bakalım başka neler varmış Elif. Bu ne ya, dışarıda gece gece açtığımız kutuya bak. Kestane şekeri almış, ben bunu çok seviyorum. Onun dışında ah boşmuş bunun içi. Başka ne var Elifciğim? Bu ne?
Ne?
İnanmıyorum. Labubu çikolatası işte. Bir koli. Bir koli almış. Oha.
Anne!
Bir dakika.
Bunlar mıydı renkli olan?
Renkler burada. Yaşasın, buldum.
Yemin et.
Vallahi galiba bunlar renkli. Bir dakika, yer fıstığı karamel diyor ama üstünde yazıyor.
Aa.
Neyle oldu? He?
Oğlum suyun içine ne döktün?
Aa, Elif döktü.
Ya.
Kolin içine niye döküyorsun ki
Ya oo.
Ya anne aynı şey çıktı yine.
baloncukları ya? Ama çok güzel tadı var Elif, ben bayıldım.
Ah.
Bu kolin hepsi benim olacak. Bunun hepsini ben yiyeceğim. Ben vallahi buna bayıldım. Neden ne ağlıyorsun? Ne oldu?
Nerede ama tam göz açmıyor.
Ne oldu? Allah Allah.
Oğlum açtım burada ya. Hayır açma.
Poyraz neden ağlıyorsun? Hayır, ikinciyi açmak istiyor sakın.
Bak burada ya. Hayır açma artık açmayın.
Hayır sakın burada açma.
Ben kendim açacağım.
Aşkım evde açarız. Hep renkleri aynı mı bunların?
Hı hı.
Hayır.
Hayır.
Renk renk farklı ama neden iki tane?
Farklı farklı. Hepsinde iki tane.
Ha ikişer ama ne kadar çok almışsınız Elif.
Hiç oynayamam.
Ben de bir tane. Ben de bir tane. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen lütfen. <laughs> Elif lütfen.
Hayır.
Elif bir tane bir tane mıncıklayayım böyle bir tane. Elif bozma bozma, labubuyu bozma.
Oh,
Labubuyu bozma.
Au, şeyinden deldim ayağımdan.
Ver bakayım. Bakayım. Elif hadi labubu şarkısını söyle.
Labubu labubu.
<laughs> Elif çok güzel. Ah!
Ya!
Labubu ortadan ikiye bölündü. Tüh ya tüh. Labubuyu ikiye böldük Elif,
Çok
Anne.
katlettik.
şükür.
O bitti mi?
Ah.
<laughs> Elif saatte bayağı geç oldu arkadaşlar, bakar mısınız?
Ah.
Osman Gazi Köprüsü'nün altındayız. Bir yanımızda da böyle karşımızda Hersek plajı var. Ela arabada uyuyor. Bizim burada yaptığımız işe bakar mısın? Sürpriz kutu açılımı yapıyoruz ya Elif ya.
Paraşütü bırakalım mı?
Nasıl yani?
Kime denk gelse o alsın kendine.
Hayır canım, uçurtmamızı niye bırakıyoruz ki burada?
Niye?
Hayır asla bırakmam. Elif'ciğim çikolatanın devamı nerede? Yerine koyar mısın? Bir de şunu merak ediyorum. Tung Tung Sahur'dan ne çıkacak Elif'ciğim? Hadi bir tane açalım arkadaşlar hep birlikte. Aa! Bu oyuncakmış.
Şaka mı bu?
Vallahi oyuncak bu. Niye bu kadar çok aldınız ki bundan?
Anne bu çikolata.
Kızım ne çikolatası? Bildiğin figür bu. Tung Tung Sahur'un figürü bu.
Baba bu oyuncak.
Kızım annen al dedi.
Figürmüş bu. Bir de renk renk. Baksana.
Yemin et.
Vallahi renk renk figürler.
Aa bunlar oynarız.
Çok güzel, sırayı dizeriz bunları değil mi?
Elif vallahi seni odan dizeriz.
Evde. Elif aa! Sen odana dizelim mi?
Sen odan dizeriz bak.
Liri liri la lila orkalere orkale
Ha gel Elif yine coştu Elif.
<laughs> Elif bütün karakterleri sayıyor.
balerina.
Elif bunları dizelim mi odana? Her rengi var.
Anne hayır, benim odama değil, Poyraz'ın.
Poyraz'ın mı? Poyraz bunları mahveder.
Ben sadece bunu alırım bu arada. Çünkü bu tam onun renginde.
Bence sen tam renklerini görmedin.
Oha bir sürü var.
Sıradan çekiyorum ve gelen renge bak. <laughs> Elif atma aşkım.
Atma öyle kızım.
Bir şey değil mi size? Gidelim evde açalım mı bunları?
Hadi hadi gidelim, hadi evde açalım hadi.
Hadi toplanın gidiyoruz.